Pardon, gölgelikleri açar mısınız?
Misafir gerçekten yaklaşımıyla hareket ediyoruz yolcularımıza karşı. Bunun haricinde e, Fly and Bus diye bir hizmetimiz var. Belki duymuşsunuzdur. E, bazı hava yollarında, şu anda onun ağını da genişletmeye çalışıyoruz. E, hava yollarından şehir merkezlerine bedava shuttle servislerimiz var. Ki bunu Türkiye'de evet yapabilirsiniz. Çok büyük bir maliyeti olmayabilir bu işin. Ama Avrupa'da yapmak gerçekten zor. Ama biz bunu Avrupa'da yapıyoruz. Servisimizden ödün verme, vereceksek eğer maliyet azaltmanın doğru olmadığını düşünen bir e, şirketiz Atlasglobal olarak. Temmuz iki bin on altı yılı itibariyle Hamburg'dan İstanbul'a seferlerimizi başlatmış bulunmaktayız. E, iki bin on yedi senesi içerisinde Atlasglobal olarak daha yüksek oranla e, yatırımlarımıza devam edeceğiz. Her destinasyonlarımızda, uçtuğumuz destinasyonlarda frekans sayımız artacak, e, yeni destinasyonlarımız artacak. E, sunduğumuz yüksek hizmet kalitesiyle de yolcularımıza en iyi servisi vermeyi hedefliyoruz. E, önceliğimiz güvenlik, ikinci önceliğimiz de hizmet kalitemiz. Bunlardan ödün vermeden operasyonlarımıza devam ediyor olacağız.
Atlasglobal olarak uçaktaki en önemli hizmetimiz koltuklar arasındaki mesafe. Ekonomi koltuklarda koltuk arası mesafe yetmiş yedi santim. E, tüm ekonomi klasta e, yiyecek ikramı dahil. Aynı zamanda yolcularımızın otuz kilo serbest bagaj hakkı var. Olabilecek en iyi servisi veriyoruz.